Bölünmesi, parçalanması adına yaptığı görüşmeler için mi oy verdiler? Bölücübaşı Kandil'deki istirahatgahından, İmralı'daki istirahatgahından adeta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne meydan okuyor ve bu meydan okumanın karşısında da hiçbir hükümet yetkilisi sesini çıkartamıyor. Bütün hedefleri anlaştıkları Oslo'da, diğer yerlerde oturup konuştukları, anlaşmaya vardıkları Türkiye'yi bölmek, parçalamayla ilgili gelişmeleri bir an önce hayata geçirmekten başka bir şey değil. Değerli hemşehrilerim, Orhaneliler, sizler bu coğrafyanın gerçek sahiplerisiniz. Atalarımız 1071'de Sultan Alparslan Malazgirt'ten girerek bu bölgelere geldi. O bölgelerde bizim karşımıza çıkan herhangi bir Kürt kimliğiyle savaştığımız kimse yoktu. O günlerde bizim karşımızda Bizans İmparatoru Romen Diyojen vardı. Eğer bugün bu coğrafyada bizlerin hakim olmasından, bizlerin devlet yönetmesinden, yani Türk kimliğinden rahatsız olanlar varsa ancak ve ancak Bizans'ın tohumlarıdır. Bu bölgede yaşayan yıllarca kardeş olarak aynı safta namaz tuttuğumuz insanların bu bölgede bizlerden rahatsız olmaları mümkün değildir. Maalesef atalarımızın da kemikleri sızlıyor, şehitlerimizin de kemikleri sızlıyor. Bebek katiliyle, bölücü başıyla yapılan bu görüşmeler 40 bin insanımızın şehit olmasına vesile olan bu eşkıya başıyla görüşmeler Türk milletini elbette tedirgin etmektedir.
Değerli hemşehrilerim, gerçekten Türkiye bir kaosun içerisine itiliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yıkılıp yerine yeni bir devlet kurulma çalışmaları yapılıyor. Ama şundan eminim, bu bölgede yaşayanlar, kendini Türk hissedenler bu gidişe bir an önce dur diyeceklerdir. Sayın Başbakan siyasi gelişmelerin ötesinde gerçeklerin üzerini örterken, ekonomik gelişmelerden de bahsederken yine adeta insanımızın gerçek problemlerinden uzak, Türkiye'nin kasasının dolu olduğunu, işte IMF'ye borçların ödendiğini ama bir taraftan 220 milyar dolardan 580 milyara çıkan dış ve iç borçtan bahsetmiyor. Cari açık 6 ayda 50 milyar dolar olmuş, bundan bahsetmiyor. İnsanımız adeta 3 yıl 5 yıl sonrasının kazancını bugünden harcar hale gelmiş. Yani borçlu olmayan kimse kalmamış, bütün bunların farkında değil. Çiftçimiz borçlu, esnafımız borçlu. Artık çiftçilerimiz önümüzdeki günlerde taahhüdü ihlalden çok sayıda çiftçimizin cezaevine gireceğinden haberi yok. Biz bütün bunları yüksek sesle haykırıyoruz. Mecliste gündeme getiriyoruz ama gündeme getirdiğimizde karşımıza şu çıkıyor. Diyorlar ki sizin söyledikleriniz doğru olsa bu millet bize niye bu kadar oy versin? Şimdi bu millet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, Türk milletini bu hale düşüresin diye gerçekten oy vermedi. Ama bu milletin sağduyusuna, bu milletin ferasetine yürekten inanıyoruz. Şimdi değerli hemşehrilerim, önümüzde yerel seçimler var. Bu yerel seçimler bu hükümete bir uyarı olması açısından artık bu memleketi 11 yıldır buralara getirdiklerinden dolayı artık bir ihtar, bir uyarı verme dönemidir diye düşünüyorum. Bunu da bu bölgenin insanları, %100 Türk kanı taşıyan, %100 Türk kimliğine inanan insanlar başta bu uyarı verecekler diye düşünüyorum. Değerli hemşehrilerim, Sayın Genel Başkanımızın konuşmamın başında selamını ilettim. Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli sizin insanınız, bizim insanımız. Şu anda liderlerin içerisinde yörük olan, Türkmen olan, %100 Türk kanı taşıyan, Türklüğünden gurur duyan bir tek lider var, o da Devlet Bahçeli'dir.
Allah'ın izniyle sizlerin de destekleriyle inşallah önümüzdeki yerel seçimlerde bu kırılma noktasını hep birlikte gerçekleştirip bu iktidara bir uyarı verip genel seçimlerde de Türk milletinin hak ettiği noktaya gelmesi için Milliyetçi Hareket Partisi'ne tek başına iktidar için en yüksek desteğin önce buralardan geleceğine inancım sonsuzdur. Ben tekrar Ramazanınızı tebrik ediyor. Önümüzdeki Kadir Gecenizi ve bayramınızı şimdiden tebrik ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.